Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Alper Zeynep'in Halil'e gerçekleri anlatmaması için elinden geleni yapıp Zeynep ile Halil'in peşine düşecek. Ve Halil de en son Zeynep'le konuşup kendisini yaraladıktan sonra neden tekrar döndüğünü merak edecek. Ve kendisini sevdiği için döndüğünü Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep de asla bunu kabul etmeyecek. Fakat sonradan Halil Zeynep'le konuşup kendisini sevmiyorsa gidebileceğini Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep de en son Halil'in son halini gördükten sonra onu asla yalnız bırakmayacak. Ve sonradan Halil Zeynep'i sıkıştırdıktan sonra Zeynep Alper hakkındaki bütün gerçekleri Halil'e anlatacak. Ve Halil gerçekleri öğrendikten sonra Alper'e gereken dersi vermek için onun yanına gitmek istese de sonradan Alper karşısına çıkacak. Ve sonradan Alper silahı çektikten sonra Halil üzerine atladıktan sonra silahla Alper vurulacak. Ve Halil tekrar Alper'e güzellik yapıp onu hastaneye yetiştirmeyi başaracak. Ve Alper kendisine geldikten sonra Halil'den şikayetçi olacak. Ve sonradan Zeynep'le konuşup eğer kendisiyle evlenmezse Halil'den şikayetçi olacağını ve Halil'i hapse göndereceğini söyleyecek. Ve Zeynep de artık Halil'in başına hiçbir şey gelmemesi için Alper'in dediklerini teker teker yapacak. Fakat Halil bir yolunu bulup Zeynep'i Alper'in elinden kurtarmayı başaracak ve sonra da Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.